Ben oraya oynamayacağım ama sağa oynayacağım.
Aynen. Tamam, ben ağaçta kal. Aşağı iniyorum.
Oğlum midem bulanıyor benim first person'da.
Abi dikkat et ha. Adam koştu şurada. Şurada.
Oğlum benim sağım da dolu lan.
Şu kayada abi geldi. Kit attım.
Nak.
Helal. Ağaçta.
Gördüm. Aha araba.
Motor. Araba motor bir şey.
Bunu vurduk, bunların arabasını aldık. Buggy.
An yetişir miyim biraz daha koşsam şöyle. Dur lan bir o kadar sıktık.
Durdu durdu. Bot taklidi yaptım, durdu. Yedi lan yedi. Yedi la yedi yedi.
Ben biraz sağa açtım o zaman.
Tamam. HS'si var arkadaşın.
Abi düşme.
Ay. Nasıl da yedirdim.
Adam var.
Nerede adam var?
Düşürdüm.
Çok güzel.
Tekti sanırım bu.
Baygın oldu ama.
Çektim çektim. Abi burada başka yoktur herhalde.
Nasıl kandırdım enayiyi?
ATV'ye koşuyordu da. <chuckles>
Keklik gibi avladım.
Baktı şey. Bot sandı.
Ha bu bot sandı bu. Beni bot sandı.
Aynen kardeşim, bot bu demek.
<laughs> İki tane HS attım, amel defteri kapandı.
Bu nasıl bot, bu nasıl bot diye ağlıyor kesin.
Sana ben bir TikTok dansı yapayım izliyorsan. <laughs> Sence adamı bot diye kandırmış mıyımdır? Oo yavaş ye.
Bence evet.
Yavaş ye lan, yavaş ye, yavaş ye. Yavaş yavaş. Adamı görüyorsun değil mi? Yeleği tertemizdi, cırlop gibi.
Tipe baksana, yamulmuş zaten. Bunun hatırına bir kıyafetlerini giyerim abi ben bunun.
Kardeşim. Kardeşim arabamız oldu artık. Şöyle bir, artık bizim de bir arabamız var.
Artık bizim de bir arabamız var.
Arabanız yoksa arkadaşlar benim yaptığım taktikle araba sahibi olabiliyorsunuz, bilginiz olsun. İlerliyoruz.
Teşekkürler. Yatırım tavsiyesi değildir.
<laughs> Yatırım tavsiyesi değildir.
ATV. Gelsin mi?
Gelsin. Sol atıyor, dikkat et.
Bir tane SKS sıktı. Bunlar
Bunlar bizi bence bilmiyor. Duracaklar. Durdular. Bilmiyor bilmiyor. Hiç ses etme. Hiç ses etme. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
<chuckles> Tertemiz operasyon.
İyi. Karşıdalar. Northwest.
Cam basıyorum. Nerede abi?
Bundan ben bir loot alayım. 6x. Northwest.
Gördüm.
Bu. Bunda ne var?
Bir çok öbüründe çok az canı var. Bir canı var diğerinde. Birini akladım.
Vallahi loot'taydım. Bütün kitleri, her şeyi çekiyorsun. Benim hiçbir şeyim yok ha.
Abi 3 kitim var benim de atarım ama. 3 kitim var. Atayım.
Bir. Onu da şimdi aldım.
Attım bir kit buraya.
Nereye attım ha?
Nakladım adamı bu arada. Diğeri de bayağı canı az.
Nakladın. Nakladın da şurada değil mi? Şu tepenin arkası.
Şurada. Ha, smoke atmış hatta görüyorsun.
Şöyle bir şey aklıma geldi benim.
Beraber beraber beraber. Sen mi gidiyorsun?
Sen de öteki ATV'yi al.
O bir aşağı git. Sen koş git abi, ben de geliyorum koşarak.
Ben oraya oynamayacağım ama sağa oynayacağım.
Aynen. Tamam ben ağaçta kal aşağı iniyorum.
Oğlum midem bulanıyor benim first person'da.
<chuckles> Abi dikkat et ha. Adam koştu şurada. Şurada.
Oğlum benim sağım da dolu lan.
Şu kayada abi geldi. Kit attım.
Nak.
Helal. Ağaçta.
Gördüm. 7 o da. Helal.
Öldü.
Minas tarafında çatışma var.
Onu şey yap abi de şurada bir SKS'li atıyordu solda. Hani en başta geldiğimizde. Onları bunlar mı acaba?
Güzel güzel. Bilmiyorum. Bu SKS'li buydu galiba.
Var mı SKS'si?
Aynen SKS'si var.
Hı, tamam o zaman.
Sanki aşağıda bir çatışma var ya.
Sağ tepeden de sıktı biri ama. Şurada bak, şurada adam var.
Aa şurada şurada.
Aynı adam mı gördük?
Evet. Yedi bir tane. Bir daha yedi. Öldü.
Helal. O da o değildi sanırım.
Bilmiyorum da iyi yakaladık bunu.
Bakıyorum şu tarafa doğru. Bu ne?
Aynı yer.
Orada tepesinde bak, oranın tepesi.
Gördüm. Oy.
Ne oldu lan oğlum? Bayıldı bir anda.
Oy.
Başka? O da değildi sanki ya. Yakın gibi geliyordu da.
Sanki bu da değil o. Sanki şu dağın arkasında gibime.
Şuradan bir yerden geliyor.
Abi aynı yere işaret atıyoruz ha.
Ha.
Oyuncu oldun sen de ha.
<chuckles> Ya, ya tabii.
<laughs> Sen de oyuncu oldun ha. Bir başlarda bir odunculuk vardı. Bak ne yaptık biliyor musun? Buggy'e bindik, tamam mı? Şu dağa çıktık. Ama sağdan döneceğiz. Bak gel bana şimdi.
Patika yoldan. Saldım sana.
Heh, bir dakika bindim. Bak, bak şimdi. Hallediyor. Baba hallediyor şimdi bak.
Ben de arkadan drive atacağım hadi.
Baba hallediyor. Oraya çıkıyoruz. Yani plan programdan tamamen çıktık ama olsun.
Olur olur. 2 kill aldık yolda. Bak soldan araba çıkıyor senin çıkacağın yerden. Yani ben de gözcüyüm yani.
Sen gözcüsün de ben first person'da şoför değilim. Onun ne olacak?
Orasını bilmem abi. Aynı böyle gittiğin gibi araba çıktı daha yeni kemerin üstünden.
Çok güzel.
Aa, gördüm arabayı. Sağ tepemizde, direkt önümüzde. Sağımızda kaldılar, tamam mı? Sağımızda.
Durdu mu?
Durmuş olabilir.
Ama durmamış da olabilir.
Ben hiç durmadan devam edeceğim. Sağımızda kalmış olmaları gerekiyor.
Sanki durmamış gibi ya. Görünmüyor çünkü.
Önümüzde adam var.
Nerede?
Solda. Solda.
Tamam.
Durmayacağım.
Gidelim gidelim, biraz daha gidelim. Dağ eteğinde mi duracağız? Ne yapacağız?
Bir şey diyeceğim. Bu dağa çıktık bu arada. Bu dağa çıktık, aşağıyı vurduk. Burada dolu olabilir, dikkat et.
Burada adam var mı acaba? Neyse Allah kerim, çıkalım. Çıktım.
Direkt altımızda bak herif bak. Direkt altımızda. Tamam mı? 65 tarafında.
Tamam.
Aa bak, açık tarla koşuyor.
Gördüm.
O da gitti.
Güzel. Bu muydu gördüğün?
Evet, buydu.
O arabalılar ne oldu?
O arabalılar bence Power Grid'e doğru gitti.
Olası olası.
Şuradan bir aşağılardan Kar 98 sıkan bir ağam var.
Acaba
Nereden sıkıyor o ağam?
Paşam nerede ya?
Arkadaşlar vura vura ilerliyoruz bu arada. Vura vura ilerliyoruz. Artık neresini keseceğim videonun, nereyi kesmeyeceğim bilmiyorum. Bu adam sanki gaz içi sıkıyor ya.
Gaz. Aa şurada şurada şurada. Helal abi.
Parçala.
Çektik onu yerde.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben bayağı kill çalıyorum ha.
Benim bayağı gidiyor yani.
<laughs>
4 asist oldu.
Ben bayağı kill çalıyorum bu arada, onu söyleyeyim. Aha, bana bir kar deniyor. Karlı bana attı, denedi.
Aşağıdan atıyor. Gaz içinden atıyor ya.
Aa bak bak bak, şurada şurada.
Mermi niye gitmiyor ya? Vurdum. Bayıldı.
Çok güzel. Bir şey diyeceğim. Gel, buggy'ye bindik. Onların çıkışına daha yakın bir yere geçtik.
Onlara
O delikanlı niye ateş ediyor?
hala sıkıyor mu? Kaldırsana kardeşim arkadaşını.
Gel gel. Onun kaşıntısı var. Gel.
Bak vurdu bir tane.
Onun kaşıntısı var.
Sen sür, ben bandaj basayım arkada.
Tamam. Onun net kaşıntısı var bu arada.
Bunun da arkadaşı vardı bu arada. Dikkat et.
Biliyorum.
Nerede bilmem ama.
Aa, bu gittiğimiz yönde olabilir mi?
Olabilir yani, bunu burada vurduk çünkü. Kinlendiyse bize.
Yani buraya bir yere çıkabilir. Allah'ım paşam.
Aa baygın. Arkadaşını kaldırmamış.
Birader niye kaldırmadın arkadaşını?
Orada bir çatışma mı var?
Aa, burada. Kırık arabada.
Kırık arabada.
Bir HS attım veya body.
Sağdan biri kar 98 sıkıyor bu arada. Ona dikkat et.
İnelim mi buna?
Ben indim ki. Bak şu an silah sırtımda öyle koşuyorum.
Şu an load yapıyor adam. Aa, bir tane denedi. Yapmış load'unu. Delikanlı.
O öldü şu an.
Beni nakladı. Helal.
O öldü şu an.
Koşarken güzel vurdu bana, helal olsun.
Ben de onu vurdum kardeşim. Sıkıntı yok.
Bana bir smoke at abi. Ne olur ne olmaz beni uzaktan çekerler. Gitmeyelim boşa.
Yani.
5 tane 5 tane smoke var, atarım.
Ben de o istediğin smoke olsun. İki tane bunda var.
Daha 6 taneymiş.
İki tane silahta var.
İyi iyi iyi. Benim yeleğim de yokmuş. Bir de yelek alalım şu adamdan.
Benim de çantam cortladı.
Buggy'yi almalı mıyız?
Buggy almalıyız mı? Almalıyız bence ya. Ya bu arada şu dağ dolu.
Bir 5 saniye sonra belli olacak.
Bak ben sana onu bir söyleyeyim.
Tamam.
Kar 98 sıkıyor.
Bence buggy'yi almalıyız.
Alanda da değiliz. Buralara gitmeliyiz ama çok takılacağız.
Abi ben nasıl alacağım?
Heh.
Araba var burada. Gel istersen aşağıda yolda.
Komp var mı KNT komp ya?
Adama iyiyim, daha yeni iniyorum. KNT komp var. Ben alev gizleyici takarım.
Tamam.
Gel.
Tamam, ben de alev gizleyen var. 8x mi ondaki? Çok güzel sıkıyordu.
8x 8x gel.
Onu da alayım ben. Ben onu bir lootlayayım. Arkamdan ağlayacak çünkü o benim.
Ben lootladım senin için. Kit var mı abi? Bir tane var.
Ne? Kit mi?
Bir kitim var aynen.
Ah. Bende de bir sıhhiye var.
Tamam. Gidelim.
Bir sıhhiye bir kit var. Bir mermi bak varsa şundan bir 70 tane var.
Arabaya gidiyoruz değil mi?
Evet. Yoldan takip edeceğiz. Şuraya oynayacağız.
Sür abi istersen.
Orada çok düşükte kalıyor ya. Yani mecbur bu yoldan gideceğiz. Sen sürersin bence. He? Ya da ben mi süreyim hadi.
Ben mi süreyim, tamam.
Hadi sen sür ya.
Sür abi sür sür.
Senin tecrüben daha fazla şu an.
Sal. Nereye sürüyoruz?
Yoldan devam edeceksin. Bak nereye al biliyor musun? Ha şuraya kadar git ya. İnşallah boştur o altımız.
Yoldan mı gideyim şu an dümdüz? Gaza gireyim mi yoksa sağa kırayım mı?
Yani ha yok yok gaza girme. Şöyle yap bak.
Tamam. Tamam tamam şuradan.
Şöyle çık. Allah ne verdi?
Şöyle çaprazlama.
Vurulmayız inşallah bu arada taranmazsak.
Abi bu ne? Önümüzde smoke var bir sürü.
Yol siz. Sağa kır, sağa kır. Kır, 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 sağa kır.
Sağ tepemiz dolu. Hangarlar dolu, sağımızdaki hangarlar. Hiç durma, hiç önemseme.
Evet.
Farz et ki kimse yok şu an. Her yer güllük gülistanlık.
22 kişi yok alanda.
22 kişi yok alanda. Alakası yok.
Bize sıkmıyorlar.
Tek yeme falan ama bunlara dikkat et bak. Tek yeme. Kar 98'e tek. Hoş olmaz. Karşı tepeye alıyoruz kardeşim. Bir güzel. Şimdi sıkıntımız indiğimiz zaman şu hangar çatısını görüyorsun ya. O kampantın dolu olmaması için dua ediyorsun kardeşim.
Hı hı. Hemen.
Yani doluysa da oraya vuruyoruz güzel kardeşim.
Bak abi indin mi?
İndim indim.
Ben gidiyorum oraya doğru.
Tamam. Daha iyi oldu.
Hatta buraya doğru bir de cover yapalım. Adam varmış orada, sıktı.
Bura dolu.
Neresinde acaba? Tepemizde dolu.
Buggy geliyor bana doğru. Bu hangarda.
Arsadan geliyor.
Sana geliyor buggy.
Buggy bana geldi. Beni tepeden nakladılar. Buggy çekti beni.
Tepeden nakladılar.
Abi tepede. Bak sana da sıkıyor. Ağacın altında büyük ihtimal. Yat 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 yat.
Naneyi yedik.
Nane.
Allah naneyi yedik. Benim baygın orada duruyor.
Bir şey diyeceğim. Hangardaki birini vurdu. Hangisini vurdu acaba? Sağdakini vurdu sanırım. Şu an soldakini.
Benim kill geldi. Kardeşim benim buradan karşıdaki şeye geçmem lazım.
Tepedeki nane hala sana atıyor.
Evet. Denk getirir mi? Oha oha oha.
Selar vuruyor bir de.
Kardeşim son kiti bastım.
Harcama harcama, bandaj bas abi. O lazım olur bence az sonra.
Denk getirirse bu arada.
Bir şey olmaz abi zaten.
Karşı tahtaya geçmem lazım.
Çalışma. Evet.
Karşı tahtam dolu mu?
Karşı tahta sağında kulübe var, ona diyorsun değil mi?
Tahta kulübeyi diyorum şunu.
Tamam. Sanki yok gibi. Bilmiyorum ama.
Sis kalkıyor, takke düşüyor, kel görünüyor. Son sisim.
Şu an çukurdasın ya. Çukurdasın, atma hemen.
Attım. Tavama değdi. Oğlum insan gibi sıkmıyorlar. İnsan gibi sıkmıyorlar. İnsan gibi sıkmıyorlar.
Araba araba araba. Arabaya geç. Lan lan lan.
Oğlum mermi doşluyorum çok fena. Oh.
Bir adam çıkıyormuş şuradan, selamünaleyküm diyormuş. <chuckles>
Oh. Oh.
Bandaj bandaj.
<laughs>
Allah bir de smoke gönderdi abi.
Vallahi bir de smoke var yanımda da.
Yeter yeter, basma, idareli kullan abi.
Oğlum. Oğlum ne sıktılar lan?
<chuckles>
Nasıl mermi dojladım ama?
Çok iyi. Bir de şunu alt 4'e çek bence abi 8'den. Bu nasıl zoom? Aha.
Yat lan aşağı.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Yat lan aşağı. Bana sıkıp duruyordun oradan. Hadsiz.
Hangar. Aha. 2. Siz şimdi nane yemediniz mi?
Naneyi yedik ki naneyi yedik. Ben de naneyi yedim.
Onlar yedi abi onlar.
Ben de yedim naneyi.
Onlar büyük naneyi göremiyor abi. Bunu vurdum. Bombe.
Atamam ki oraya, nasıl atacağım?
Aha öbürü de koş.
Oy. Vurduğumdan loot alamıyorum.
Bir bomba at abi şimdi tam zamanı. Bom. Lan gitmedi.
Oğlum sen de kalırsın gaza, ben de kalırım lan. Lütfen gidek buradan. Aha bayılttılar.
O mu öldü?
Ha öldüler, öldü öldü. Adamı biri öldürdü. Ne yapacağım ben şimdi? Ne nane yiyeceğim? Ben naneyi yedim.
Soldan devam, soldan devam.
O tepeye nasıl çıkacağım? Defernedeceğim.
Drop'un tepesinde adam var. Sana sıkıyor.
Ay.
Linux sıkıyor, Linux sıkıyor.
Amel defterim kapandı.
Ay.
Dövüşmen kuzum yazmış ya bir de nickini. <laughs> Allah arkadaşlar yani içimde ukde kaldı şu oyun ya. Vallahi ukde kaldı ya. Hala benim ölüme sıkıyor lan. Öldüm öldüm. Öldüm oğlum.
Alo.
Alo öldüm. Adam nickine de dövüşmen kuzum yapmış. Lan ne badireler atlattım şuraya geleceğim diye, biliyor musun sen?
Sen iyi kill almışsın ha.
11 kill vardı.
Sen bir lobiye dönsene abi şeye, <laughs> hasarlara.
Ne kadar çalmışım şu an onu merak ediyorum. Sağlam çaldım çünkü. Bazısını beat attım öldü. Ya bak rahat 3 ya da 4 kill'e beat attım öldü. Bakıyoruz. 727 hasar, 11 kill, 4'te defernet 15 kill. Bence güzel elde. Heyecanlıydı. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.